Misafirlikte kadın erkek bir arada oturup sohbet edebilir miyiz? Ben bu mesele iki şekilde cevap vermiştim bir zaman. Bir şöyle dedim. Bu Müslümanlar dedim ne diye bu derece böyle evlerinde kadın erkeği bir araya getirmemek için hassas davranıyorlar? Acaba bu arkadaşlarımız hanımların eline sepet zembil verip çarşıya erkeklerin içine göndermiyorlar mı? Sokaklarda erkeğin içinde bulunmasını tecviz ederken niçin kendi evlerinde, kendi nezaretleri altında bir erkekle oturmasını kadının tecviz etmiyorlar? Fakat bu diyalektik. Bunun manası şudur. Ulu orta sere serpe kadınları sokağa salmayacaksınız. Sepeti siz alacaksınız, gidip alacaksınız. Varsa arabanız onu arabaya koyup götüreceksiniz. Kadınıyla erkeğiyle şirret bir cemaatin ortalığı saldığı, ortalığı doldurduğu bir devirde kadını ulu orta sokağa salamazsınız. Manası budur. Yoksa aşağı evlerinizde erkeklerle kadınlarla beraber oturun demek değildir. Bir de buna şöyle cevap verdim. Bu da şeriatın iktiza ettiği cevaptır. Dinin iktiza ettiği cevap. Kadın erkeğin esasen bir arada oturmasında beis yoktur. Fakat kadının birkaç cumadan beri ısrarla üzerinde durduğum kıyafeti esasen davranışları mühimdir. Kadının kıyafeti şayet yabancı erkeklerin karşısına, huzuruna çıkacak dış kıyafet ise ve aynı zamanda kırıtma vesaire gibi halleri yok ise, konuşup onu tahrik etmiyorsa, yüzü peçeli elleri eldivenli ise orada gelsin otursun. Ama böyle bir oturmaya da siz mosturalık dersiniz. Ancak böyle oturur. Böyle oturmada beis yok yabancı erkeğin karşısında. Yok böyle oturdu, sıkıldı, bunaldı derse gitsin kadınlarla başka odada otursun. Esnafımız, ecdadımız halletmiş. Haremlik, selamlık demişler, hallolmuş. Kadınlar bir tarafta, erkekler de bir tarafta oturmuşlar. Son cuma olan bu cuma, tesettür mevzunda arz ettiğim hususlarda fukahanın %98 icma haline gelerek ittifak ettikleri bir husus vardır ki o da ağyara karşı, yabancılara karşı el ve yüzün dahi kapanması hususudur. Böyle bir hususta titizlik gösteren Müslümanlar kapatsınlar, erkeklerin yanında da otursun, hiç beis yok. Hatta elinde eldiven, yüzü nikaplı veratını görebilecek şekilde onlara yemek de koysun, çay da getirsin, kahve de getirsin.